Gruplarla çalışma. Flash içerisinde çalışırken bazı durumlarda nesneleri gruplayıp toplu olarak hareket ettirmek ya da düzenleme yapma ihtiyacı duyabiliriz. Sahnemizde birkaç adet şekil ve bir yazı bulunmaktadır. Bu nesneleri teker teker seçip taşıyabiliriz. Sahnede boş bir yerde farenin sol tuşuna basılı tutarak tüm nesneleri seçelim. Nesneleri Shift tuşuna basılı tutarak da seçebiliriz. Modify menüsünden Grup seçimini yapalım. Ya da klavyeden kontrol G tuş kombinasyonunu da kullanabiliriz. Bu işlemden sonra şeklin hepsi gruplanarak tek bir şekil haline gelmiştir. Artık istediğimiz yere tek tıklamayla taşıyabiliriz. Nesneleri düzenlemek için Modify menüsü altında Ungroup seçeneğiyle grubu çözebiliriz. Ya da grup üstüne çift tıklayarak içine girebiliriz. Ekranın üst bölümünde grup ibaresi görülecektir. Scene bir bağlantısını tıklayarak ya da boş bir yerde çift tıklayarak ana sahneye dönebiliriz. Grubu çözmek için Modify, Ungroup ya da kontrol Shift G tuş kombinasyonunu kullanabiliriz. Ancak bazı durumlarda bu yöntemi uygulamak uzun olabilir. Bu nedenle grup çözme işlemlerinde Modify menüsü altında Break Apart ya da kontrol B seçeneğini tercih edebiliriz. Bu seçenek diğer gruplama yöntemlerinde de işe yarar. Break Apart ile grubumuzu çözelim. Grup çözüldükten sonra nesne çizimine de aynı komutu uygulayalım. Nesne çiziminin şekil çizimine dönüştüğünü göreceğiz. Volkan Çelebi, Yönetim ve Bilgi Sistemleri Şubesi, EİTEK.